Bakalım hani Özlem Hanım hakkında gözaltı kararı çıkardıkları kişi vatanıyla ilgili düşünceleri nelerdir bir dinleyelim.
Ben ülkeyi gerçekten çok seviyorum, bu ülkeyi. Dünyada herhalde görmediğim herhangi bir kent, ülke falan kalmamış olabilir. Türkiye'de de görmediğim iki tane şehir kaldı sadece. Biri Muş, biri Iğdır. Onun dışında bütün Türkiye kentlerini defalarca gittim, dolaştım. Gördüğüm şey şu, Türkiye kendi potansiyelinin çok gerisinde bırakılmış bir ülke. Türkiye dünyanın en önemli ülkelerinden biri. Türkiye dünyanın en heyecan verici e, ülkelerinden biri.
Vatanına bu kadar ilhamla bağlı bir, vatanını bu kadar seven biri vatan hainiymiş gibi sosyal medyalarda her yerde sunulması hiç hoş değil. Görüyorsunuz vatana ne kadar düşkün olduğunu görüyorsunuz. Yani bunu anlatmaya kendi kanalını izleseniz, kendisini izleseniz bunu anlatmaya bile gerek duyulmadığını düşünüyorum.
Türkiye'nin de hikayesi yarım kaldı. O yarım kalmış hikaye hüznü e, beni çok üzüyor ve o hikayenin tamam.